Herkese merhabalar. Anomali Şerif bekliyorum. Gün on iki. Hemen mağazamıza geçelim. İlk olarak Deli Pop Frenzy gelmiş. Ben de zaten Deli Pop Vandal var. Onun için böyle Frenzy olur, şey olur. Pek ilgilendiğim bir şey değil ama tabii ki de Deli Pop serisi çok güzel. Özellikle Frenzy'si de dahil. İkinci olarak Ego Stinger. Ya ne bileyim. Aslında güzel duruyor ama bu kadar para verilmez zaten. Animasyon yok, bir şey yok. Üçüncü olarak takımın A'sı Frenzy. Bu bir önceki setten çıkan, yani güzel değil bana göre. Boş bir set. Ve son olarak Protokol yedi yüz seksen bir Spectre. Abi çok beğeniyorum seni ya. Seni gerçekten çok beğeniyorum. Seni alacağım. Evet, bugün de Anomali Şerif gelmedi. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.